Bu elektrik faturası bir önceki Aralık ayının faturasını mahsus ödemedim.
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
Dedim bakayım ne kadar fark gelecek. bin yedi yüz on T L gelmiş. Bu ay gelen fatura beş bin yedi yüz dört lira.
Vay vay vay.
Ocak ayı faturası. Ben de Kılıçlar Bey'e, Kılıçdaroğlu'na, Sayın Kılıçdaroğlu'na inandık. Dedik bir ödemeyelim, hemen arkasından bugün kesme ihbarnamesi.
Kaçıncı gün geldi?
İşte bir hafta geçmiş üstünden kesme ihbarnamesi gelmiş.
Bir haftada geldi.
Beş gün içinde ödemezseniz elektriğiniz kesilecek diye.
Ama burası bir iş yeri. Gel şöyle ne iş yaptığını da anlat bakalım.
Evet. Burası, benim burası.
Arkadaşlar ne yapıyorlar burada?
Burada balık temizliyorlar. Benim içeride de pişirme yeri var.
Balık temizliyorlar. Kolay gelsin.
Balık hem pişiriyoruz hem satıyoruz.
Vatandaşa ucuz olsun diye.
Evet. Ucuz olarak.
Gel şöyle balıkları göster bakalım.
Şimdi müşterilerimiz geliyor. Müşterilerimiz geliyor buradan balık almaya, bir de evde koku olmasın pişirelim diyor. Bir ücret söylüyoruz. Çok pahalı diye şikayet ediyorlar. Ama elektrik, doğalgaz, yani gördüğünüz gibi her şey yüzde üç yüz mü beş yüz artmış. Bizim faturaya göre yüzde beş yüz.
Peki ne mesaj veriyorsun buradan? Recep Tayyip Erdoğan'a bir mesaj ver.
E ya Sayın Cumhurbaşkanımıza söylüyoruz bu elektrik fiyatlarını düşürsün. Biz esnaf, küçük esnafız, büyük esnaf da dedik. Kendi halimizde çalışan bir küçük esnafız yani. Bu paralarla benim kiram bu kadar değil mesela. Kiram elektrik parasından daha uygun.
Ne kadar kira?
Kiramız üç bin lira, elektrik faturası gelmiş beş bin yedi yüz lira.
Vay vay vay.
Yani buradan yandık, hem de nasıl yandık işte ödeyemiyoruz, gördüğünüz gibi kesme ihbarnamesi geldi.
Yan, yandık diyorsun ha?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.